Hocam peki konumuza geçelim. Cinler insanlara görünür mü, musallat olur mu hocam?
Şimdi cinler nasıl bir varlıklardır? Cinler kendi kelimesinde cin demek görünmeyen demek zaten.
Evet.
Halakal insane min salsalin kel fakhar. Allah insanı balçıktan, çamurdan yarattı. Çünkü toprak ve su olmadan yaratılmıyor insan. Toprak, su, her şeyi. Biz her şeyi sudan yarattık ayeti var. Bir de burada diyor ki biz insanı çamurdan yarattık. Yani suyla çamur birleşti ve can meydana geldi. Can ile cin arasında da bir
Hocam araya şunu sormak istiyorum. Cin diye hitap etmemizde bir sorun var mı? Neden üç harfli derler hocam?
hiçbir sakınca yok. Çünkü cin dememek için. Cin dersek çoluk çocuk
Korkar diye mi hocam?
korkabilir. Çocuklar daha doğrusu cinden korkanlar bu korkular üzerine çekmiş olabilirler. Onun için etkilenmesin falan diye bir zamanlar buna sanıyorum RTÜK de çocukların dinleme saatinde falan bir şey koydu.
Etkilenmesinler.
Öyle bir şeyler oldu ancak şuna da müsaade ediyorlar. Bu da bir işin garip tarafı. Yani ben Kur'an'da Cin suresi var. Din adına, sure adına dini bir bilgi olarak cinden bahsedersem bu RTÜK'ün şeyine girmiyor. Alanına girmiyor. Çünkü Kur'an'dan bahsediyoruz.
Evet.
Ama cinleri anlatırsam RTÜK'ün alanına giriyor. Belki şunu önlemek için olabilirler. Yani televizyonlarda bu işin şaklabanları çıkıp at oynatmasın böyle.
Evet.
Şu şöyle oldu, böyle oldu.
Evet.
İyi tarafı da vardır. Onu tam bilemiyorum ama son dönemde böyle bir yasak yok bildiğim kadarıyla. Şimdi canla cin arasında bir alaka var. Ve halakal canne. Buradaki can, cinnin çoğulu cinler demek, can geçiyor Kur'an'da. Canlar, cinler. Mimmaricin, mimmaricin minnar. Mariç, duman. Minnar ateşten, kor ateşin dumanından yaratıldılar. Yani bir buhar, bir duman düşünün, uçan, giden ama bir anlamda da çoğu zaman gözle göremediğim şey bu. Görünmeyen bir varlık. Ana karnındakine cenin denmesi, rahimdeki bebeğe cenin denmesi, şimdi ultrasonla falan görüyoruz ama daha önceden görünmediği içindir.
Evet.
Cenin denir. Cin.
Peki bu cin, Kur'an'daki Cin suresine göre Allah'ın yarattığı mükellef bir varlıktır. Mükellef varlık ne demek? Sorumlu bir varlıktır. Kim sorumlu olur? Akıllı varlıklar sorumlu olur. O zaman cinler akıllıdır.
Evet.
Yani cinlerde akıl vardır. Akıl olduğu için cinlerin Müslümanı da vardır, kafiri de vardır. Kur'an da bunu söylüyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden cinler, biz peygamberden Kur'an dinledik, iman ettik dediler. İfsad edenleri de aramızda kafirler de var diyor Cin suresinde. Müslüman ve kafir cinler vardır. Bu cinler musallat olma meselesi gerçekten bir zarar verme söz konuysa onun peşine düşerler. Bir zarar verme. Mesela şöyle bir şey var. Bir yılan girmiş bir eve. Resulullah Efendimiz diyor ki, Tirmizi'de ve Müslim'de gördüğümü hatırlıyorum bu hadisi. O yılana deyin ki cinniysen çek git buradan. Değilse ben seni öldüreceğim.
Konuşmak mı gerekiyor hocam?
Evet evet, 3 defa. 3 defa söylüyorsun.
Allah Allah.
O da kıvrılıp giderse öldürmemiş oluyorsun.
Cin oluyor.
Ya cin ya da çekti gitti, sana zararı yok. Ama gitmiyor, demek ki zararlı anlamına geliyor. O zaman öldürürsen mükellef değilsin. Gece çöp kirli su dökene, işte bu çöpe sıcak su döküp ateşe, kor ateşe falan, buralarda şununla bir bağlantısı var. Mesela kızgın bir maddeye, ateşe su döktüğünüzde bir buharlaşma oluyor.
Evet.
Burada sıkıntı var. O nefesi çekmemek lazım. Çünkü cinlerin de buhardan yaratıldığını biliyoruz. Bundan dolayı sıkıntılı olabilir. Gece tırnak kesene cinler musallat olmaz. Gece tırnak kesmek sadece vücuda zarar vermemek için yasaklanmıştır. Diğer hikmetlerini bilemeyiz. Onu bilemediğimiz için gündüz kesme imkanı varsa keseriz. Ama gece mecbur kalırsak aydınlık artık her şey. Tırnağımıza zarar veremeyiz. Tırnak makasları da var. Daha rahat kesiyor.
Evet.
Bunda bir sakınca yok diyor alimler. Peygamber Efendimizin cinlerle görüştüğü doğrudur. Vaktimiz varsa bir şey anlatacağım. Kaç dakikamız var?
Var hocam.
Bak şimdi.
Var var. Var. Buyurun hocam.
Burası çok önemli.
Buyurun.
Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı tebliğ etmek için Hazreti Hatice annemiz vefat etmiş, amcası Ebu Talip vefat etmiş, Zeyd bin Harise ile Taif'e gidiyor.
Taif'te bir ümit, belki Müslüman olacaklar diye onlara İslam'ı anlatıyor. Fakat onlar da Resulullah Efendimiz'i taşlatıyorlar. Çocuklar ellerine taşlar alıyor. Her ikisini de taşlıyorlar. Düşün yani. Mekke'den Taif'e gitmiş 100 kilometre öteye. O kızgın dağları aşmış vesaire. Orada da taşlanıyorsun. Ayakları kanıyor. Elbiseleri yırtılıyor. Resulullah Efendimizin çilesine bakın. Cebrail geliyor, diyor ki ey peygamber, Allah'ın sana vaadi var. İstersen bu dağı bunların üzerine geçirelim. Hayır diyor, bunlar kavmim bilmiyor. Bunlar inşallah aralarından Müslüman çıkacak. Ben onları beddua edemem, sen aradan çekil diyor. Ve bir mağaraya sığınıyor. Bu mükedder, mahzun, üzüntüyle geliyor Mekke'ye. Tam bu sırada Mekke'ye geldiğinde Abdullah İbni Mesud karşılıyor kendilerini. Abdullah İbni Mesud'la beraber bugünkü Cin Mescidi'nin olduğu Mekke'deki o Cennetül Mualla'ya giderken o vadinin içerisinde bir alana geliyorlar. Bir sahaya geliyorlar. Ve Abdullah İbni Mesud'a diyor ki Resulullah Efendimiz, ey Abdullah, şuraya bir çizgi çiziyorum diyor. Bir çizgi çiziyor elindeki asasıyla. Sen buradan bu tarafa geçmeyeceksin diyor. Buradan bu tarafa, Buhari hadisini anlatıyorum. Sahih Buhari'de var. Buradan buraya geçmeyeceksin. Abdullah İbni Mesud tamam ya Resulallah, ben burada bekleyeceğim diyor. Resulullah Efendimiz gözden kayboluyor. Burayı geçiyor, gözden kayboluyor. Ve bir müddet sonra Abdullah İbni Mesud'un yanına geliyor. Diyor ki ne duydun ne gördün? Ya Resulallah, bir duman gibi bir şey gördüm. Sonra gıcırtılar, sesler duydum ama hiçbir şey anlamadım. Ben burada cinlere Kur'an okudum. Rahman suresini okudum. Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insane allemehul beyan, eşşemsu vel kameru bihusban. Cinler bunu duyunca, Kur'an'ı duyunca şaşırdılar. Hiç duymadığımız bir mesaj, kelam. Bu Allah'ın kelamı. İman ettik dediler ve iman ettiler. Siz nerenin cinlerisiniz? Biz Nablus'un cinleriyiz.
Evet.
Ta nerede? Bak burası Medine, Nablus nerede? Ta Irak'ta. Ya da efendim işte Bağdat taraflarında vesaire oralardan, Ninova'dan, oralardan gelen cinler Müslüman oldular. Dedi ki ey Abdullah, eğer sen bu tarafa geçmiş olsaydın helak olurdun. Dayanamazdın. Burası başka bir boyut.
Cinler var ama onların boyutu farklı. Aynı şuna benziyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Miraç gecesi uzaya seyahat etti mi?
Evet.
Semalara çıktı. Ama bu boyutta çıkmadı. Ne diyor hadislerde? Kalbini yardık, yıkadık altın bir tasta. Yerine diktik. Ne demek? O uzay seyahatine hazırlandı. Başka bir boyuta gidiyor. Vücut dayanmaz ki oraya.
Evet.
Dağlara bile 2000 metre çıkınca nefes nefese kalıyorsun. Basınç, Kur'an söylüyor onu. Burada da cinlerin atmosferine vücut dayanmaz. Ancak peygamber, Allah'ın seçtiği bir kul dayanır. Vahye dayanıyor ya o.
Evet.
O dayanır. Böyle bir hadisede peygamberimiz cinlerle görüşmüştür. Cinler peygamberimize iman etmiştir. Kur'an-ı Kerim'deki Cin suresi de bunu anlatıyor zaten.
Evet.
Cinlerin imanını anlatıyor.
Evet hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.